Alo, kimsin? Alo, kimsin? Konuşsana.
Azad'ı aradın. Meraklandın tabii. Narinim, senin gözlerin dolu dolu olmuş yavrum. Neye üzüldün de hadi bana.
Ana.
Yavrum. Ananı aradın değil.
Çok özledim babamı, anamı. Kokuları burnumda tütüyor. Arada arayıp anamın sesini dinliyorum. İçime su serpiliyor.
İyi ediyorsun kızım. İyi ediyorsun da niye sade sesini dinleyip kapatıyorsun? Büsbütün ara. Ananın da yüreğine su serpilsin. Yüreği mutluluk dolsun.
Sen anamı tanımazsın Bedar ana. O ben çoktan sildi. Sesimi duyar duymaz kapar.
İyi bilirim hanım ağayı. Ama bir şey daha bilirim Narinim. O da ana. Analar evlatlarına kim büyütmez. Haydi ara yavrum. Ara da onun da yüreğine su serpilsin. Haydi kızım.
Alo.
Ana, benim Narin.
Narin mi? Benim Narin diye kızım yok.
Ana kurbanın olayım. Bağır, söv, say da kızım yok deme.
Sen giderken beni de analık hakkımı da ezip gittin. İçime öyle bir boşluk koydun ki ne yaşadığımı bildim, ne öldüğümü. Şimdi ne yüzle anam diyorsun?
Ben yaşıyorum sanıyorsun. Ne huzurlu soluğum var ne uykum var. Sana yaşattıklarım için. Ana kurbanın olayım.
Sus deme. Söyleme bunları. Bunların böyle olacağını düşünemedin mi? Senin yüzünü görmeden ölürsem diye gözlerim açık duruyor. Şimdi acımı katmerlendiriyorsun.
Babam nasıl?
Baban yaşamıyor. Sen gittiğinden beri sadece nefes alıp veriyor.
Anam affet beni.
Affettim kızım. Merak etme. Verdiğim süt helal olsun sana kızım.
Nasıl olacak bilmiyorum ama yakında bitecek hasretliğimiz. Yeter ki sen benden yüz çevirme. Ben sık sık ararım seni. İyi olduğunu bileyim.
Gücümüz yeter mi ki ölüme karşı durmaya? Sen gittikten sonra bir yanım toprağa girdi.
Sen bana kızım de ben sana kurban olayım. Gözünün yaşı dinsin artık anam.
Sen iyi ol. Ben sık sık ararım seni.
Kızım, beni bir haberdar eyle. Aklım da yüreğim de seninle beraber.
Sen de anam, gözün arkada kalmasın.
Oldu yavrum. Sen de dikkat et.
Buralarda hasretim çürümez. Başa gelince figanım duyulmaz.
Ya Boran, ben böyle boş boş durmaktan çok sıkıldım ya. Hem uzun zamandır işin başında da değilim. Bir an evvel işle ilgilenmem lazım benim yine.
İyi olur abay. Hatta bizim şirkette sana bir ofis ayarlayalım. İşlerini oradan daha rahat yürütürsün.
Sağ ol. Bak bu benim keyfimi yerine getirdi.
İyi akşamlar.
Hoş geldin Cihan.
İyi akşamlar Cihan. Hayırdır? Bir sıkıntı mı var?
Babam geliyor da Boran.
E ne güzel işte. Bunda sıkıntı yapacak ne var?
Babamı bilmezmiş gibi konuşma Boran. Bu karda kışta geldiğine göre bir sorun vardır.
Bir şey söylemedi mi?
Yo, bir şey söylemedi. Yalnız senin ona ihtiyacın olabileceğini söyledi. Bütün aşirette senden haber beklemekteymiş.
Can güzel oldu, güzel gelinim. Alış artık, Azat her gün gidecek işe.
Onlar sağ salim gelene kadar bana huzur yok ana.
Kızım, iyilik çağır ki iyilik gelsin. Çağırma kötülüğü.
Hah, geldiler.
Ya ne oldu gelinime?
Yok bir şey. Kocası eve geldi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Narin.
Narin'im.
Nasıl? Güzel geçti.
Vallahi nasıl anlatsam ki Narin'im rüya gibiydi. Bacım bana oda bile verdi.
Ya bu bizim Azat ne kadar şanslı değil mi Bedar? 30 yıllık karı kocayız, daha bir gün beni beklediğini görmedim pencerede.
Ama Azat karısına güzel laflar söylüyor. Fakat sen?
Ya kıskanma, ben de sana güzel laflar ederim. Sürmeli bakışlım. Utandı.
Odam çok büyük. Sizin konağın avlusu var ya, ah onun kadar. Sonra bacım sekreter verdi. Neslihan çok iyi kız.
Nasıl yani? Kız mı?
E kız tabii. Ne var ki bunda?
Bizim orada bir sürü kız çalışıyor Narin. Hepsini kıskanmaya başlarsan işim var.
Hoş geldiniz kuzum.
Hoş bulduk anne. Nasılsın baba?
Sağ ol kızım.
Ona yiyecek bir şey hazırladın. Kurt gibi acıktık ha.
He, her bir şey hazır yavrum. Biz de sizi bekliyorduk.
Azat, Selim Bey'i bekleyelim mi?
Yemeğe misafir mi geliyor kızım?
Evet baba, şirketimizdeki müdürlerden biri gelecek. Size bazı sürprizlerim var da.
Kuzu.
Ya ne bu sürpriz?
Vallahi baba sorma. Ben de yol boyunca sordum ama yemin billah demiyor.
Sıla. Sen biraz gelsene içeri. Sana diyeceklerim var. Biz şimdi geliyoruz.
Baba, şu şirketi bir görsen vallahi. Aynı bizim hükümet konağı.
Ben orayı daha önce gördüm oğlum.
Ya öyle görmek değil be baba. Bak Sıla da söylüyor. Sen biraz kendini topla, seni de şirkete götüreceğiz.
Benim ne işim var orada oğlum ya?
Ne demek ne işin var baba? Bizim ne işimiz varsa senin de o işin var. Bacım beni şirketin başına koyacak.
Tövbe tövbe.
Ya şu Sıla'yı görüyorsunuz değil mi? Benim kızım ailesine nasıl sahip çıkıyor yani? Bu kadar can ciğer olur mu insan? Kızımın torpağı sağlam. Babasına çekmiş. Cenab-ı Allah ona hiçbir zeval vermesin.
Amin.
Ne ettin kuzum? Bebeği söyleyeceksin kocana.
Ne kocası anne? Benim peşimden beni öldürmeye geliyor. Karşısına dikilip hamileyim mi diyeceğim?
Ah kuzum ah. Ne kötü kaderimiz varmış. Böyle güzel bir haberi bile gözyaşlarıyla karşılıyoruz. Ama böyle de olmaz Sılam. Bebek elimize gelince ne diyeceğiz?
Ben bebeği doğuramam anne. Doğuramam.
Kuzum ne diyorsun sen? Olmaz öyle şey. Can bu, kıyacak mıyız? Hem Allah verdiyse vardır bir hikmeti Sılam. Bize de boyun eğmek düşer.
Yapamam.
Neden kuzum? Ha? Neden?
Sıla. Misafirin geldi.
Tamam, geliyoruz Narin.
Haydi kuzum.
Geldin mi?
Bütün gün neredeydin Esma? Telefonun da kapalıydı.
Şarjı bitmiştir, fark etmedim bile.
Neredeydin peki?
Nerede olacağım? Buralardaydım.
Nasıl buralarda? Telefon ettim, evde yoktun.
Bir ara aileyle alışverişe çıktık, o zaman aramışsındır.
İnsan bir haber verir ya.
Genelde merak etmediğin için hiç aklıma gelmedi Burhancığım.
Önemli bir şey oldu herhalde. Avukat aradı. Mahkemede tanık olarak sen de ifade verecekmişsin. İfade metni üzerine çalışacaktık.
Tabii, avukat. Başka ne olabilir ki?
Ne oluyor? Yine başladın kaprislere.
Pardon, bir daha yapmam.
Esma gelme üstüme. Zaten gerginim. Dava hakkında konuşmamız gereken şeyler var. Ya şu hale bak. Gereksiz yere gerginlik. Nereye? Daha anlatacaklarım vardı.
Su içeceğim.
İyi, çabuk ol.
Şimdi ne yapıyorlar peki?
Şirket müdürlerinden Selim Bey geldi. Onunla toplantı yapıyorlar.
Bu saatte evde ne toplantısıymış bu?
Bilmiyorum Boran Bey. Salondalar hepsi.
Hepsi derken?
Bütün aile. Sıla Hanım ve Selim Bey slaytlarla bir şeyler anlatıyorlar.
Bir şeyler ne adam? Onları senin bana öğrenip bildirmen gerekmiyor mu?
Haklısınız efendim. Hemen öğreneceğim.
Tamam. Şu genel müdürü de araştır. Sıla'yla ne gibi bir yakınlığı var ki gelip evine gidiyor?
Peki efendim. Bu arada Sıla Hanım ve Emre Bey artık konuşmuyorlar. Şirkette bile birbirlerinden uzak durmaya gayret ediyorlar.
Nedenini biliyor muyuz peki?
Geçen gün büyük bir tartışma yaşamışlar. Ben o sırada burada değilim. Ama onu da öğreneceğim, merak etmeyin.
Tamam. Senden haber bekliyorum.
Boran Bey,
Evet.
bir de Sıla Hanım pek iyi değil bugünlerde. Yorgun, bitkin, yemek de yemiyor.
Hasta mı?
Ciddi bir şey mi bilmiyorum ama bu kişisel bir gözlemim sadece. Bilmek istersiniz diye düşündüm.
Evet, sağ ol. Yeni bir gelişme olursa haber verirsin.
Peki efendim.